Herkese iyi günler. Bu videoda Türk Traktör'ün 2020 bilançosunu değerlendireceğiz. Şimdi Türk Traktör 2020 yılı bilançosunu yayınladıktan sonra aynı zamanda bir de geleceğe yönelik değerlendirmeler ile ilgili bir yatırımcı sunumu yapmış. Bunun üzerinden gidersek de burada gayet güzel, faydalı bilgiler var. Hızlıca bir bakarsak bakın burada kendi şirket bulunduğu fabrika tesisleri gösteriyor. Ortaklık yapısını gösteriyor. Üretim teknolojisinden, Ar-Ge'lerden vesaire bahsediyor. Neden Türk Traktör'e yatırım yapmalı bir yatırımcı, ondan bahsediyor. Sürdürülebilir karlılık yapısı olduğunu ve düzenli temettü dağıttığından bahsediyor. Bir bakışta Türk Traktör'ün traktör üretim adedinden bahsediyor. Bakın 2016, 17, 18, 19, 20 yılında 2020 yılında 34.337 traktör üretilmiş. Bir önceki yıla göre bakarsanız ciddi bir artış var ama 2018 yılında hemen hemen ancak yakalayabilmiş. 2020'nin ilk ayını Ocak ayını kıyaslamış. Bu raporu Şubat ayında gönderdiği için bakın 2021'in Ocak ayında 2020 Ocak ayına kadar yaklaşık 4 katından fazla bir üretim yapılmış. Bunu buradan görmüş oluyoruz. Bu da ilk çeyrek 2021 yılı ilk çeyrek beklentileri için önemli bir nokta olarak not edelim bunu. 2019'dan 2020'ye satış adetleri var. Bakın yine satışlar geçen seneye göre 2 katından daha fazla artmış. İlk aya olarak bakarsak da yine bakın geçen sene 595 satış varken bu sene ilk ay 3159. Geçen senenin çok üzerinde bir satış rakamı yakalanmış. İlk çeyrek bilançosu ile ilgili bunlar bize ipucu verebilir. Burada yine toplam cirodan, brüt kardan bahsediyor. 2020 cirosu 6 milyar 243 iken brüt karı 1 milyar 308 milyon olmuş. Hissedarlar için yaratılan değer burada hisse başına ne kadar kazanç olduğu yazıyor. 2020 yılındaki kazanç miktarı 14.55, çok yüksek bir kazanç. Zaten yüksekte bir temettü açıkladı şirket. Daha sonra şirketin üretim yaptığı markalar, ekipmanlar, markalar, bunlarla ilgili bir anlatıyor. 14 yıldır pazar lideri olduğundan bahsediyor. Bakın burada. %42'lik bir pazar payı var. Tüm bölgeleri kapsayan geniş bir pazar ağı olduğundan bahsediyor. Burada bayi ağlarından bahsediyor. Şirket bayilerinden bahsetmiş burada. Devam edelim. Türkiye'deki tarım sektörü, yani şirketin üretimi tarımla alakalı ürünler olduğu için Türkiye'nin tarım sektörü yapısına da bakıyor burada şirket. Tarım sektörünün gelişmesinden bahsediyor. Ve Türkiye'de de tarıma verilen devlet desteğinden bahsediyor. Çünkü neden? Bunlar artarsa, tarımcılık artarsa bu şirketin de işleri artacak. O yüzden bu sektör bu açıdan önemli. Tarımsal destek programlarının ayrıntısına yer vermiş yine burada şirket. Yatırımcı sunumuna bunları yaparak hani bizim işimiz daha iyi olacak demek istiyor aslında. Ziraat Bankası'nın tarım kredilerinden bahsetmiş. Devam edelim. Traktör pazarında öne çıkan ekipmanlardan bahsediyor. Dünya traktör pazarının gidişatından bahsediyor şirket. Sonuçta bu şirket ihracatta yapabildiği için dünyada traktör pazarı, Türkiye dünyanın en büyük 4. traktör pazarıdır diyor. Bizim ülkemiz için traktör önemli.
Burada Avrupa ve dünyadan bahsetmiş. Türkiye'deki traktör pazarından bahsediyor şirket. Bakın burası Türk Traktör, turuncu olan yer. Yani şirket diyor ki ben pazarın lideriyim, tartışmasız lideriyim diyordu zaten. Onu da buradan görebiliyoruz. Toplam 50.417 traktör satışı varken 34.337'si Türk Traktör tarafından yapılmış. Bu da pazar payı. Gördüğünüz gibi 2018, 19, 20, 2020'de %49'a çıkarmış pazar payını. 2017'de de %49'muş. Son 3 yılda tekrardan bu rakamı yakalamış. İyi bir oran. Pazarın %49'unu şu anda lideri, tartışmasız bir şekilde lideri. Traktör pazarından bahsediyor. Türkiye'den yapılan traktör ihracatından bahsediyor. Bakın burada turuncu olan yer yine Türk Traktör'ün yaptığı ihracat. Traktörün toplam satışlarından bahsediyor. Türk Traktör'ün kendisinin böyle 2019 ve 2020 yılında yurt içi ve yurt dışı olarak ayırmış. Yurt içine 22.384 satış, yurt dışına 12.553 satış yapılmış. İçer döver satışlarından bahsediyor. Burada da iyi bir ufak ama ciddi bir artış var. Bakın 66'dan 212'ye gelmiş bir içer döver satışları. Burada da bir potansiyel olduğu görülüyor aslında. Operasyonel sonuçlarından bahsediyor şirket. Yurt içi ve yurt dışı satışlarını burada gösteriyor. Bakın 2019'dan 2020'ye yurt içi satışları %138. Ciddi bir artış var. Yurt dışı yine pandemi etkisiyle beraber tüm sektörlerde gördüğümüz gibi oradaki artış düşük kalmış. Sadece %7. Ancak toplam satışlarda %64'lük bir yükseliş yaşamış. Brüt karı şirketin %138. Ciddi oranda bir artış var. 549'dan 1308'e 1 milyar 308 milyon bu. Onu düzeltelim. Net faaliyet karında yine çok yüksek bir artış var. 248 milyondan 928 milyona %275'lik. Vergi öncesi kar çok yüksek. Net karda yine 112 milyondan 776 milyona %594'lük bir net kar artışı var. Burada aslında bize satışlarda bu kadar artış olmamasına rağmen net karda ve faaliyet karında bu kadar artış olması kar marjlarında da ve iyileşme olduğunun aslında bir göstergesi diyebiliriz. FAVÖK rakamları da yine 374'ten 1057'ye %183'lük ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Karlılık marjı zaten az önce değindiğim nokta bakın. Kar marjlarında %22.4'ten %23.2'ye. Bu da ne demek? Satışlara göre karlılık daha da artmış. Çünkü marjlar iyileşmiş diyebiliriz. Brüt kar marjında iyileştirme var. FAVÖK marjında hemen hemen aynı diyebiliriz ama bir tık bir iyileşme var. 19.1'den 19.2'ye gelmiş. Net kar marjında ama ciddi iyileşme var. %12.3'ten %17'ye çıkmış. Bunları tablo olarak gösteriyor burada da. 2020 her anlamda karlılık anlamında şirket için daha iyi geçmiş diyebiliriz. Borç yapısı ve finansal rasyoya bakıyoruz. Şirketin 1 milyar 890 milyon nakiti var. Toplam finansal borcuna bakıyoruz. 1 milyar 294 milyon. Bakın finansal borçlarda azalma olmuş. Geçen seneye göre 100 milyon yakın azalma varken nakitlerde ise 1 milyar 100 milyona yakın artış olmuş. Bu durumda şirketin net finansal pozisyonu artıya geçmiş durumda. Bakın geçtiğimiz 2018 ve 2019'da şirket borçluyken şu anda aslında bu şirketin borcu yok diyebiliriz. Yani borcu var 1.2 milyar ama elinde nakiti olduğu için şu anda net borcu yok şirketin, 596 milyonda artısı var diyebiliriz. Cari oran 1.8, likidite 1.4 gayet iyi oranlar. Net finansal pozisyon FAVÖK zaten artıya geçmiş. Bakın borçluluk da 2019 birinci çeyrekten itibaren çok ciddi bir toparlanma olduğunu görüyoruz ve şu anda şirket borçsuz bir konuma gelmiş diyebiliriz. İşletme sermayesi ile ilgili, temettü ile ilgili bir durum var. 2020 yılında %89, 2021'de daha yüksek bir verim beklediğini söylüyor şirket. 2021 yılı için beklentileri. Bakın Türkiye traktör pazarı büyüklüğü 53-59 bin arasında olmasını bekliyor. İç piyasa traktör satışlarında 26-29 bin 500 bekliyor şirket. İhracat için 13.500-15.000 bekliyor. Yatırım harcaması da 250-300 milyon. Bakın buradaki şu beklentileri gördük. Biz az önce şirketin ne kadar satış yaptığını da görmüştük. Oraya tekrardan bir daha bir bakalım. Bu şirket bu sene ne kadar satış yapmıştı? Ona göre gelecek sene satışlarda ne kadar artış bekliyor? Aslında onu da orada belirtebilirdi. Belki bir sonraki yansıtlarda görebilirdik onu da. Tekrardan gelelim. Şirketin satış adetleri vardı. 22.000 adet toplam satış varmış traktör satışı şirketin. Bunu yurt içi yurt dışı da diye ayırmıştı aslında. Oraya da bir bakabiliriz tekrardan. Yurt içi ve yurt dışı arasındaki farkı da görebiliriz. Çünkü 2021 yılı hedeflerinde şirket bunu yurt içi ve yurt dışı diye göstermiş. Bakın burada üretim vardı burada. 34.000 Türk Traktör'ün toplam üretimi. Şimdi aşağıya doğru gelelim. İşte traktör satışları yurt içine 22.000, yurt dışına 12.000. Şimdi bunlara göre değerlendirelim. Bakın 22.000 12.000. 2021 yılı için ama ne bekliyor şirket? 26-29.500, yani iç pazarda %15'e yakın bir büyüme bekliyor diyebiliriz. Dış pazarda da yine hemen hemen %10 %15 arası bir büyüme bekliyor. İhracatta çünkü 12.000 küsür satış varken 13.500 15.000'e çıkarmayı hedefliyor. Yani genel olarak şirketin bir %10 %15'lik satış adet bazında artış beklediğini söyleyebiliriz. Kendisi de burada bakın çekincesinde şirket belli etmiş. Bu sunumda ileri dönük bazı görüş ve tahmin rakamlar yer almakta. Bunlar yansıtmakta ve belli varsayımları içermektedir diyor. Yani bunların kesin doğruluğu yoktur diyor kısaca. Güzel bir sunum yapmış. Şimdi biz bir de Fintables üzerinden Türk Traktör'ün bakalım çeyreklik satışlardaki burada trendi net görmemiz açısından yükseliş var. FAVÖK'te yükseliş var. Net kârda yükseliş var. Az önce bahsettiğim olay bakın net borcu eksi diyor. Yani fazlası var diyor. Eksi 596 milyon fazlası var şirketin şu anda. Şirketin şu anki çarpanlarına baktığımızda FK 13.18, FD FAVÖK 9.12, PDD 7.10. Yani kendi sektörüne baktığımızda bu şirket için yaşadığı yükselişe rağmen şu an pahalı demek çok zor. Zaten bugün de bilançoya pozitif tepki verdi. Önümüzdeki yıl için beklentileri de düşündüğümüz zaman şirket için şu anda çok ucuz diyemesek de çok pahalı da diyemeyiz. Eğer beklentiler gerçekleşirse istikrarlı bir şekilde büyümeye ve yükselmeye devam edecek diyebiliriz. Aynı zamanda çok yüksek oranda bir temettü açıkladı. 14 liraya yakın. Bu da şirket için olumlu bir şey diyebiliriz.
Burada yine brüt kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjı, bunlardaki yükselişi görüyoruz. Türk Traktör için hızlı bir değerlendirme yapmış olduk. Şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.